Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Minecraft oynayacağız, evet. Yani konuşacağız öyle. Yani yani ne çeksem bilmiyorum onu da ya. Bu arada ben bunu tekrar sildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dur. Bir de kol koparma yapayım. Ee, play animasyon S animasyon play animasyon animasyon nokta evoker nokta general ay general A dokuz yüz doksan dokuz don dedik, ismini şey yapayım. Ee, kol koparma ha. Kol koparma. Heh, kol koparmayı da yaptık. Kol getirme. Kol getirme arkadaşlar. Play animasyon S animasyon nokta evoker nokta general A sıfır. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. <coughs> Neyse. Nedense Toolbox'ta karakter değiştiremiyorum arkadaşlar. Öyle. Bu arada karneni, karneleriniz nasıl arkadaşlar? Bunu da yoruma yazmayı unutmayın. Benimki çok iyi. Heh. Şimdi kollarım kopunca böyle mi gözüküyorum? Steve de böyle gözüküyormuş. Ben Craftsman Crafting and Building'de de yapmıştım. Şey oluyordu. Neyse. Şu şeyimizi yağdıralım. Ulti atıyorum oğlum.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Ben şu an hayatta kalmadayım ya. Flying'i açıyorum. Hayatta kalmada olmama rağmen uçabiliyorum. Bakın yere düştüğümde hasar alıyorum. Nasıl dolar şeyi çıkıyor. T N T yağdırdım. Dur. Free cam'i açacağım arkadaşlar. Bunda da varmış. Free cam. Arkadaşlar bu arada free cam'deyken hareket ettiğimizde karakterimiz de hareket ediyor bakın. Böyle ben dönüyorum, karakter de dönüyor. Dur, animasyon gibi yapacağım. Tut. Tut. Kaç on beş kırk beş dolar yıldırım çarptı. Baba yani yapıyor ya planlar olduğunda. El hareketi yapıyor, kollarını kopartıyor. Ah. Neyse free cam'i kapatalım.
Ben gözlüğümü almadım galiba. Evet, almışım.
Oyunumuza dönelim.
İngilizce bilmek. Ya keşke iki kişi oynayabilsek arkadaşlar. Aslında arkadaşlar ben zaten bir video çekmiştim. Ama ben yeni hesap açacağım arkadaşlar. Yani ben size yeniden videosunu çekeceğim. Siz isminizi yoruma yazın. Gold Ben He, bu videoyu izliyorsan kanka. Şey. Bu arada o karakter değiştirmeyi yapamadım. Yani ben de o girişim e, erişim reddedildi diyordu Minecraft'ta da Toolbox <coughs> da. Ama onun dışındaki bütün her şeyi yaptım, olmadı. Yani o yüzden karakterimi değiştiremiyorum. Neyse biz Game Mode Creative'e geçelim. Creative. Sarı almıyoruz. Güzel. Beautiful. Acaba el hareketi yapar. Do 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 do. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereyim. Ben bunu koydum. Basınç plakası. Ay beş tuzak kapısı. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bak ben böyleyken el hareketi yaptığımda ellerim yukarıya kalkıyor. Bu arada el şeyinden geçiyor, görüyor musunuz? Fark ediyor musunuz yani? Abi bu nedir? Bu nedir oğlum? Dur el hareketi yaparken bunu şey yapsam.
Ya pek de bir şey olmadı. Mangal şuvası. Mangal şuvası. Dur, hangi slotta ha? Tamam, slotta netherite zırh yapalım. El hareketi yaparken kılıçla ben. Dur. Oğlum bizi hiçbir şey sökmez ki. Biz elimizde kılıç varken de şey yaparız. Bu arada arkadaşlar yan eli kılıç aldığımızda biri böyle bize vurduğunda şey e, geri gidiyor yani. Crafting and Building'de annemle beraber oynarken savaş yapmıştık da ellerimi koparmıştım. Oradan biliyorum yani. İsterseniz yürüdüğümüz yerleri toprak yapabiliriz Akulir. Hadi gelin yürüdüğümüz yerleri toprak yapalım. Ya oğlum. Hah, şimdi. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Ben sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuzdur. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.